Soya sütünden elde edilen beyaz veya kremsi renkte yumuşak ve düzgün yapıda bir tür peynir.
E, trüf mantarı, e, bu da e, trof, pruf e, geliyor, evet.
Çok güzel sesinden gitmeye çalışıyorsunuz.
E, ne peyniri? Soya sütünden.
Evet. Türetin bence.
E, trüfe yakın mı biraz?
Yani o hemen dibinde bir sessiz yok gibi düşünün.
O T R gibi bir şey mi? Ha, torf,
Çok iyi gidiyorsunuz.
tofu,
Tofu doğru cevap. Az daha diyordum zaten o R'nin orada ne işi var acaba diye. Efendim beş harfli ilk kelimemiz geliyor. Postu kaplanlarla benzer desene sahip kül renginde veya boz renkli kedi.
hmm.
Kedi.
Panter, e, kedi, ha, bayağı kedi.
Kedi, kedi. Evet.
Postu kap doğru.
Evet.
E, tekir.
Tekir doğru cevap.
Şöyle yapmam gerekiyor.
<laughs>
<laughs> İmajine ettim.
Kendim, evet. Post olsam mesela.
<laughs> Nasıl olur?
<laughs> Çok iyi. Peki efendim beş harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım nasıl sormuşuz bunun sorusunu. Kullanılmış ama manevi anlamda değerli yazılı eser cenneti.
Ee, bu, bu arşiv.
Seni Allah kahretmesin.
Evet, bir dakika, kullanılmış ama manevi anlamda değerli.
Evet. Yazılı eser nedir efendim?
Kitap.
Kullanılmış e, kitaplar nerede olur?
Sahaflarda olur. Sahaf.
Sahaf doğru cevap.
Eser cenneti.
Ben de ona diyorum zaten. Editör nereden döndüreceğini şaşırmış yani.
Evet.
Peki efendim ikinci, yok olur mu? Altı harfli ilk kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım nasıl bir soru geliyor. Yüzüne tükürseler yağmur yağıyor diyecek kadar utanmaz, arsız, yüzsüz kimseler için kullanılan mecazi bir sıfat.
Yüzüne tükürdü, yağmur yağıyor. Ee, ne olabilir bu insan?
Böyle yani gibi bir şey ama daha böyle yani sen de öyle şey gibi şey gibi şey gibi e, oturuyorsun.
Yüzsüz,
Nokta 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 oturuyor falan denir.
boş boş.
Boş değil de daha yok yok değil, hiç ikileme gibi değil.
İkileme gibi bir şey mi? Harf mi?
Ee, harf almadan şey yapabilir miyim, yardım edebilir miyim diye şey yapıyorum. İsterseniz alın bir tane. Bir, bir harfin günahı olmaz.
Bir harf alabilir miyim?
Ş.
Ve yüzüne tükürsen yağmur yağıyor diyecek kadar utanmaz, arsız, yüzsüz kimseler.
Evet. Evet.
Ee,
Böyle böyle gülüyor derler buna.
yine boş boş geliyor aklıma. Niye öyle oluyor?
Yok. Efendim e, durdurun. Çünkü gitti. Süre gidiyor.
Hı hı.
E, mesela ne gibi sırıtır?
Pişmiş.
Ha, işte oradan gidin. Şimdi pişmiş pişmiş sırıtıyor olmaz. Kökü buldunuz.
Ay, pişkin ya.
Pişkin ya sevgili izleyenler.
Efe- <laughs> Rica ederim. Efendim altı harfli ikinci kelimemiz geliyor. Ee, bakalım nasıl geliyor? Gereğinden fazla ve yersiz konuşan, ölçüsüz, münasebetsiz tavırları olan düşük çeneli kimse.
Geveze.
Gibi bir şey. Onun daha böyle argoymuş gibi olanını söyle.
E, gereğinden gereğinden fazla e, geveze, düşük çeneli kimse.
E,
Bir harf alayım.
harf verelim. Z.
Geve, zevzek.
Zevzek doğru cevap.